Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a asla eklenmeyecek sekiz şeye bakacağım. Bu tür videolar tehlikeli videolar. Tehlikesi de şu. Ben üç sene önce çektiğim Clash Royale'e asla eklenmeyecek on şey videosunda şifacının gelmeyeceğini söylemiştim. Fakat Clash Royale nedense şifacı gelmişti o videoda arkadaşlar. Yani bu videoda diyeceğim bazı şeyler eklenmeyecek dedim. Bazı şeyler Brawl Stars'a gelirse ben kapak olurum arkadaşlar. Ve sizlerle ilgili de güzel bir şey var. O da şu arkadaşlar. Benim kanalımda sizlerden her izleyen dört kişiden bir kişi beğeni atıyor. Ve bu oldukça güzel bir oran.
Lan ne yapıyorsun lan? Lan benim telefonumdan video atma ha.
Bayağı bir like atıyorsunuz. Bunun için çok teşekkür ederim. Ve bu videoya güzel bir beğeni sayısı gelirse Brawl Stars'a eklenmesi gereken on şey videosu hemen yarın yüklenecek.
Benimkinden video atma. Bana bak.
Toplamda elli bin beğeni istiyorum.
Benim telefonumdan video atma hiçbir yere paylaşma ha.
elli bin beğeni yarına kadar gelirse
YouTube'a atıyorum, YouTube'a.
Atma atma.
yarın da Brawl Stars'a eklenmesi gereken on şey videosu gelecek arkadaşlar. Bu arada canlı yayınlara yeniden başlıyorum. Her sabah dokuz buçukta, sabah dokuz buçukta canlı yayında olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu videoda çoğunuzun yorumlarını kullandım arkadaşlar. Gelecek videoda Brawl Stars'a eklenmesi gereken on şey videosuna yorum ulaşacaksın istiyorsanız fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara bakıyorum biliyorsunuz. Bunları Discord adresinden buldum. Discord adresini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Discord'dan da sizin dediğiniz